Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar şimdiye kadar anlattığımız konulardan bir mini denememiz var. 8 soruluk bir mini deneme. Bu denemeyi çözmeden önce, yani dinlemeden önce kendiniz çözmeye çalışırsanız daha verimli olur. Ben burada çözerken soruların zorluk derecesinde söyleyeceğim. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru bu deneme için 5 yıldızlı bir soru. Yani 1'den 5'e kadar sıralayacak olursak bu 5 yıldızlı, 5 yıldızı hak eden bir soru. Yani en zor soru. Şimdi bakalım A, B, C birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C 1 olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? Şimdi böyle soruları mesela yeni nesil değil hocam. Yani bunu sonra ne yapacağız falan. İşte ÖSYM gördük ki sınavlarda artık her zaman yeni nesil sormuyor. Bazen klasik sorulara dönmeye başladı. Yani o yüzden her türlü soru çözmeniz lazım. Özellikle bu sene AYT'de gördüğünüz üzere zor sorular üzerinde durdu. Yani işlem yapmanız gereken sorular. Yani TYT'ye çıkmanız da AYT'ye çıkabilir TYT kısmında. Dolayısıyla böyle soruları da çözümünü öğrenmeniz size fayda sağlar. Şimdi bu soruyu peki nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi şöyle yapabiliriz. 1 bölü A eşittir 1 eksi 1 bölü 1 bölü B eksi 1 bölü C diye bu tarafa atabiliriz. Bu 1 bölü B artı 1 bölü C'yi. Daha sonra payda eşitlediğimiz zaman 1 bölü A eşittir. Her tarafı B, yani şunun altında gizli 1 var. Bunu BC ile genişletiyoruz. BC. Bunu C ile genişletiyoruz. Eksi C. Bunu da B ile genişletiyoruz. Eksi B bölü BC olmuş oluyor. Sonra bu ABC'nin doğal sayı olmasını kullanmak için bunu ters çevirdiğimiz zaman A bölü 1 eşittir BC bölü BC eksi C eksi B olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra ben A'nın doğal sayı olduğunu biliyorum ve benden istediği şey A artı B artı C toplamının en az olması. Dolayısıyla ben A'ya 1 versem ya da önce 0 versem, doğal sayı olduğu için 0 versem B çarpı C bölü BC eksi C eksi B'nin 0 olması için de payın 0 olması lazım. Yani BC'nin 0 olması lazım. B çarpı C'nin 0 olması demek B ya da C'den birinin en az birinin 0 olması demek. Hem A hem B 0 olduğu zaman bu farklılık bozulmuş oluyor. Daha sonra A'ya 1 versem bu sefer ne olması lazım? BC bölü BC eksi C eksi B'nin 1 olması için şu aşağıdaki paydanın BC eşit olması lazım. O zaman bu durumda eksi C eksi B'nin 0 olması lazım. Yani C artı B'nin 0 olması lazım. Bu BC çünkü ne bu? BC eksi C artı B değil mi? Bu C artı B 0 olsun ki BC bölü BC 1 olsun, A 1 olsun. C artı B 0 olması için ya ikisi de 0 olacak ki bu mümkün değil demiştik. Çünkü farklı doğal sayılar diyor. Ya da 1 artı 1 eksi olacak. Bu da mümkün değil. Çünkü doğal sayılar diyor. Eksi olması için tam sayı olması lazım. Demek ki A'ya verebileceğimiz en en küçük sayı 2. Şimdi A'ya 2 verdiğimizi düşünelim. Bu durumda BC Bölü aşağı tarafın BC'nin yarısı olması lazım. Yani şunun BC bölü 2 olması lazım ki BC bölü BC bölü 2'den 2 olsun. O zaman bu dediğim şey BC eksi C eksi B. Şimdi her tarafı 2 ile çarparsam BC bölü 2 eşittir 2BC eksi 2C eksi 2B olmuş oluyor. Sonra tabii şu 2'ye çarptım. Sonra bu ikileri sadeleştirdim. Sonra ne yaptım? Bu eksi 2C eksi 2B'yi bu tarafa attım. 2C artı 2B oldu. Bu BC'yi de bu tarafa attım. 2BC eksi BC'den BC oldu. Sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Sonra şunu yapabilirim. Şimdi burada C'yi yalnız bırakmaya çalışalım. Yani bir tanesini, yani C ya da B'de, burada nasıl A'yı bir şey eşitlemiştik? Burada da C ya da B'den birini bir şey eşitleyelim. Şu 2B'yi bu tarafa atarsam 2C eşittir BC eksi 2B olmuş olur. Sonra her tarafı 2'ye bölersem C eşittir BC eksi 2B bölü 2 olmuş olur. Doğru mu? Sonra bunu şimdi şöyle yaparsam ne olur? C eşittir BC bölü 2 eksi BC bölü 2 eksi 2 eksi B olmuş olur. Şimdi burada C'ye sayı verelim. Şimdi C'ye 0 versek arkadaşlar. Şimdi doğal sayı diyordu ya. C'ye 0 versek şurası 0 olur. 0 eşittir eksi B. B de 0 olur. Eksi de 0 olamayacaktı. C'ye 1 versem bu durumda C'ye 1 verdiğim zaman ne oluyor? 1 eşittir B eksi 2 bölü B olmuş oluyor. B eksi 2 bölü B'de ne olur? Bir negatif sayı olur değil mi? Negatif de istemiyorum. Demek ki C1 de veremedim. C2 veremem. A2 vermiştim. O zaman C'ye en az 3 verebilirim arkadaşlar. C3 verdiğim zaman ne oluyor burası? 3 eşittir 3B eksi 2 3B bölü 2 eksi B oluyor. Bu da 3B eksi 2B yani B bölü 2 olmuş oluyor. B bölü 2 3 ise o zaman B ne olmuş oluyor? 6 olmuş oluyor. Yani demek ki A'ya 2 verebilirim en az. C'ye 3 veriyorum. B'ye de 6 veriyorum. Bu durumda en az değere ulaşmış oluyorum. Topladığım zaman bunları 11 olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi 5 yıldızlı bir soruydu. Şimdi bu soruya gelecek olursak bu soru 1 yıldızlı bir soru diyebiliriz. A, B, C birer tam sayı olmak üzere diyor. A, B, C'yi bir küçükten büyüğe doğru sıralamış. Hangisi kesinlikle negatiftir diyor. Şimdi A, B bölü A demiş. Şimdi B bölü A'yı bilemem değil mi? İkisi de artı olabilir bunların. Bunu engelleyen bir durum yok. Dolayısıyla bu artı da olabilir. 1 artı 1 eksi de olabilir. Negatif de olabilir ama kesinlikle dediği için negatif kesinlikle diyemiyoruz. Ünlem işareti koyuyoruz. A üzeri B yine aynı şekilde B, A negatif olsa bile B çift olduğu zaman pozitif olacağı için burada kesinlikle bilemeyiz.
A eksi B dediğim şey arkadaşlar küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa her zaman negatif olur. Negatif bölü A. Ama A'nın ne önemli bir şey olduğunu bilmiyorum. Belki A artı. A artı ise ne olur? Eksi bölü artıdan eksi olur. Ama A eksi ise ne olur? Eksi bölü eksiden artı olur. Dolayısıyla bunu da bilemem. A eksi B'ni küçükten büyük çıkarırsam negatif olur. Negatif bölü B eksi C ise o da küçükten büyük çıkarmış. Negatif. Negatif bölü negatif artı olur. O zaman bu kesinlikle artıdır diyorum. Bana negatif istiyordu. Bu şık kaldı. C eksi B pozitiftir her zaman. A eksi B de her zaman negatiftir. Artı eksiye bölersem de negatiftir. Dolayısıyla benim cevabım E şıkkı olmuş oluyor. Bir yıldızlı bir soruydu. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Bu da 4 yıldızlı bir soru. Bunu 4 yıldız verebiliriz. Şimdi bana bir şey tanımlamış arkadaşlar. Yuvarlağın içine n yazınca n faktöriyel çarpı n artı 1 faktöriyel çarpı n artı 2 faktöriyel oluyormuş. İçine 4 yazmış. Bu ifadenin kaç tane tam kare çarpanı vardır demiş. Şimdi öncelikle yazalım. Bu ifade ne o zaman? 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Doğru mu? Bu ifadenin kaç tane tam kare çarpanı vardır? İşte bu soruları ezber, yani bilgileri ezberlediğimiz zaman bu soruyu yapamazsınız. Şimdi biz normalde pozitif çarpanı sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Asal çarpanı ayırıyorduk değil mi? Mesela işte 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 4 diye olduğu zaman ne yapıyorduk? Bu üstleri birer toplayıp çarpıyorduk. Bunun sebebini ben anlatmıştım. Asal çarpanlar videomuzda anlattım. Oraya bakabilirsiniz. Sebebi neydi? Biraz permütasyon bilmek gerekiyordu. Bu diyelim bu sayının asal çarpanları buysa bütün diğer çarpanlarını buradan bulabiliyorduk. Nasıl bulabiliyorduk? Buradan 3, 4 seçeneğim oluyordu değil mi? Bir fazla. Neden? 2 üzeri 0 alabiliyordum. 2 üzeri 1 alabiliyordum. 2 üzeri 2 alabiliyordum. 2 üzeri 3 alabiliyordum. Buradan da aynı şekilde 5 seçeneğim oluyordu. 0'da dahil ederek. Sallıyorum. Mesela buradan 2 üzeri 2 aldım. Buradan 3 üzeri 3 aldım. 4 çarpı 3 üzeri 3 de 27. 4 çarpı 27 bu sayının bir çarpanıdır diyordum. Dolayısıyla bütün çarpan sayısını bulmak için buradan 4 seçeneğim var. Buradan 5 seçeneğim var. Çarpıyorum 20 tane bunun pozitif çarpanı var diyordum. Şimdi bana tam kare çarpanı soruyor. Bir de bir şeyin tam kare olması için ona ilgili soru çözdük. Ne olması lazımdı? Bütün asal çarpanlarından çifter tane olması lazımdı. Yani 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir. Şimdi önce o zaman bu sayıyı bir asal çarpanına ayıralım. Şimdi önce geniş geniş yazalım. Yani 4 faktöriyel dediğimiz şey ne? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 5 faktöriyel dediğimiz şey ne? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 6 faktöriyel dediğimiz şey ne? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunu niye böyle yaptım? Sayılar küçük olduğu için. Büyük olsaydı tek tek bölerek de bulabiliyordum. Kaç tane 2 çarpanı var, kaç tane 3 çarpanı var, kaç tane 4 çarpanı var. O da yine asal çarpanlar videomuzda anlatmıştık. Böyle daha kolay olur çünkü sayılar küçük. Şimdi kaç tane 2 çarpanı var arkadaşlar? Sayalım. 1, 2, 3, 4'te 2 tane var. 2 çarpı 2 olduğu için 5, 7, 9. Bir de bu 6'da var. 2 çarpı 3 olduğu için 2, 10 tane var. Yani bu sayıda bir 2'den 10 tane var. 2 üzeri 10 çarpı 3'ten kaç tane var? 1, 2, 3. Bir de 2 çarpı 3 6'da var. 4 tane var. 3 üzeri 4. 5'ten kaç tane var? 2 tane var. Bu 6 bu arada gitti. 5 üzeri 2. Şimdi bunun kaç tane pozitif çarpanı var deseydi birer toplayıp 11 çarpı 5 çarpı 3 yapacaktık. Şu yukarıda anlattığım gibi. Ama tam kare diyor. Şimdi daha demin de bahsettiğim gibi neydi? Tam kare olması için bir sayının her bir asal çarpanından çift tane bulunması lazım. O zaman bunun kaç tane çift olduğunu bakmamız lazım. Yani 2 üzeri 10'da kaç tane çift var? 5 tane var. Bir de 2 üzeri 0 var. Bundan 6 tane seçeneğim var dolayısıyla. Bundan 3 üzeri 2 var, 3 üzeri 4 var, 3 üzeri 0 var. Yani şöyle yazmam gerekirse. Mesela şundan 5 üzeri 2 var, 5 üzeri 0 var. Yani 2 tane seçeneğim var. 3'ten ise 3 üzeri 0 var, 3 üzeri 2 var, 3 üzeri 4 var tam kare olması için. 3 tane var. 2 üzeri 10'da da 2 üzeri 2, 2 üzeri 4, 2 üzeri 6, 2 üzeri 8, 2 üzeri 10, bir de 2 üzeri 0, 6 tane var. Bunları çarparsam 36 tane bunun tam kare çarpanı var olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi 4. dereceden bir soruydu. Şimdi buraya gelirsek bu da 2,5 ya da 2, 2, 2,5 diyebiliriz. 2,5. Şuna 1 demiştik. Şimdi bu soruya bakalım. Veri eş kareden oluşan yukarıdaki şekil önce 1 bölü x'ini pembeye, sonra kalan kısmın 1 bölü y'sini maviye, sonra kalan kısmın 1 bölü z'ini sarıya boyamıştır. Yani şimdi önce şekilde kaç tane kare var? 7 çarpı 7'den 49 tane kare var. Şimdi kaç tanesini pembeye boyamış? Önce pembeye boyamış çünkü. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesini pembeye boyamış. O zaman 49'un kaçta kaçı 7'dir arkadaşlar? 1 bölü 7'si 7'dir değil mi? Dolayısıyla buradaki x dediğim şey ne olması lazım? 7'ye eşit olması lazım. Daha sonra kalan kısmını diyor. O zaman 49'dan bir 7'yi çıkarayım ben. 49'dan 7'yi çıkarınca 42. 42'nin kaçta kaçı ne yapmış? Maviye boyamış. Maviden kaç tane var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane var. 42'nin kaçta kaçı 14'tür? 1 bölü 3 14'tür değil mi? Dolayısıyla demek ki y de buradan ne oluyor? 3 olmuş oluyor. Sonra 42'den 14 çıkarırsam, çünkü yine kalan kısmını diyor. Ne olur? 28 mi olur? Peki 28'in kaçta kaçı sarıya boyamıştır? Sarıyı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 olması için ne olması lazım? 1 bölü 4 olması lazım. Yani buradaki z'miz de 4 olmuş oluyor. O zaman ben bunları toplarsam ne olmuş oluyor? 4 artı 3 12, 4 artı 3 7, 7 artı 7 14 olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da dediğim gibi 2 yıldızlı, 2,5 yıldızlı bir soruydu.
Şimdi 5. soruya geçelim. Bu da yine 2 yıldızlı bir soru. Sayı basamakları sorusu. Şimdi yukarıda iki tane tartının şekli var. Birinci tartı gerçek ağırlığın basamaklarındaki sayıların yerlerini değiştirerek gösteriyormuş. İkinci tartı ise, bu birinci tartı. İkinci tartı ise rakamları toplamı kadar eksik gösteriyormuş. Ayşe bu iki tartıya çıkınca gösterilen ağırlıklar şekildeki gibidir diyor. Bakıyorum şekle B, A, B, A. Yani Ayşe iki tartıya çıkınca ağırlığı aynı gözüküyor. O zaman ben Ayşe, şimdi 5 B A'yı karıştırmayayım arkadaşlar. Ayşe'nin ağırlığına X, Y diyeyim. Şimdi birinci tartı nasıl gösteriyor bu ağırlığı? Basamakları yer değiştirecek. Yani Y, X diye gösteriyor. İkinci tartı nasıl gösteriyor bunu? X, Y'den X ile Y'yi çıkarırsa gösteriyor. Ve baktığım zaman ikisi de eşit olacak. O zaman bu ikisi birbirine eşit olacak. Y, X'i nasıl yazabiliyordum ben? 10y artı x diye yazabiliyordum. Bunu da 10x eşittir 10x eksi x eksi y diye yazıyorum. Tabi burada bir de artı y var. 10x artı y. Şu artı y ile eksi y birbirine götürdü. Ne oldu en nihayetinde? 10y eşittir. Şu x'i de bu tarafa atarsam 9x, bir x daha çıktı, 8x oldu. 2'ye bölersem her tarafa 5y eşittir 4x oldu. Bu x, y rakam olduğu için x 5, y 4 olabilir. Başka bir ihtimal yok. Çünkü bu 10 olduğunda bu 8 oluyor. Bu 10 rakam değil. O zaman x 5'miş, y 4'müş. Ben baştan işte kiloma demiştim? X, y demiştim. O zaman kilom ne oldu? Benim 54 olmuş oldu diyoruz. Dediğim gibi 2 yıldızlı bir soruydu yine. Şimdi 6. soruya bakalım. Bu da 2 yıldızlı bir soru. Şöyle bakıyoruz. 5A 4'te rakamları farklı 4 basamaklı sayısı 11 ve 3'e tam bölünebilmektedir. Bu kurala uygun en büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi 11'e tam bölünebilme kuralı neydi? Sağdan artı ile başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde yazıyorduk. Artıları topluyorduk. Yani A artı B. Buradan eksileri topluyorduk kendi içinde ve çıkarıyorduk. 5 artı 4, 9. Bu sonucun 0, 11 ya da eksi 11 olması lazım. Şimdi 0 olması için A artı B'nin 9 olması lazım. Olabilir mi? Olabilir. 11 olması için A artı B'nin 20 olması lazım. A artı B rakam hatta birbirinden farklı olduğu için en fazla 17 olabilir. Dolayısıyla o ihtimal ortadan kalkıyor. Eksi 11 olması için de A artı B'nin eksi 2 olması lazım. A ile B rakam olduğu için eksi 2 de olamaz. O zaman A artı B kesinlikle 9. Zaten 3'e tam bölünmesini de sağlıyor mu? 5 artı 4 9 artı 9 da 18. 3'e de tam bölünmesini sağlıyor. O zaman A artı B 9 olacak ve bu kurala uygun en büyük sayı. O zaman A'nın şu A burada olduğu için A'nın en büyük olması lazım. 9 artı 0 bunu sağlar mı? Sağlar. Engelli bir durum var mı? Yok. O zaman ben sayım 5940 olmuş oluyor.
Bu da 2 yıldızlı bir soruydu. Şimdi 7. soruya geçiyoruz. Bu bir üslü sayı sorusu. Bu ise 3 yıldız diyebiliriz bu soruya. Şimdi bakalım. Çünkü bu ÖSYM'nin 5 yılda sorduğu, son 5 yılda 2 kere sorduğu bir şey ve 2 kere sorduğuna göre demek ki yapılamıyor. Çünkü ÖSYM'nin elinde ne var? Kimin bir soruyu ne kadar yaptığı var. Demek ki bunu 2 kere sorduğuna göre yapılamamış. Bu anlaşılamamış demektir. Yeni keşfedilen bir göktaşın dünyaya olan uzaklığı 27 üzeri 5 kilometreymiş. Bu göktaşı her gün dünyaya olan uzaklığının 2 bölü 3 kadar dünyaya yaklaşıyormuş. Şimdi bunun üst sayı ne alakası var hocam? Rasyonel sayı gibi gözüküyor değil mi? ÖSYM'nin sorduğu sorular da bu şekildeydi. Şimdi 2 bölü 3 kadar dünyaya yaklaşıyorsa her gün 2 bölü 3 kadar yaklaştı 1 bölü 3 kalıyordur değil mi? Şimdi bunu anlamamız lazım işte. Bir bütünden 2 bölü 3'ünü çıkarırsam ne olur? 1 bölü 3 kalır. Yani şöyle yapmama gerek yok. Sallıyorum işte 40'ın şimdi önce 27 üzeri 5'i 2 bölü 3'ünü bulup sonra ondan onu çıkarmama gerek yok. Çünkü onu yapınca işler sarpa sarıyor zaten. Bunu biliyor musun diye soruyor ÖSYM. Ne yapmam lazım? Bir şey 2 bölü 3'ünü çıkarmak demek o şeyin 1 bölü 3'ünü almak demek. Normal bir sayıyla yapalım isterseniz. Mesela 12'nin 2 bölü 3 kaçtır arkadaşlar? 12'nin 2 bölü 3'ünü buldum. Kaçtır? 8'dir değil mi? Sonra 12'den 8 çıkardım. 2 bölü 3 azaldı ya. 12'den 8 çıkardım. Ne oldu? 4 oldu. Bu 4'ü direkt 12'yi 1 bölü 3'e çarparak da bulabilirim. Bakın o da 4. Gördünüz mü? Çünkü bir şeyin 2 bölü 3'ünü çıkarmak demek 1 bölü 3'ünü elde etmek demek. O zaman ben 27 üzeri 5'in 1 bölü 3'ünü bulursam ilk gün bu kadar yol kalmış olur. Sonra ikinci günde yine bunun 1 bölü 3'ü. Dolayısıyla 5 gün olduğu için bunu 5 kere çarpmam demek bu. Bu da ne demek? 27 üzeri 5 bölü 3 üzeri 5 demek. Bu da ne demek? Üstler tabanlar, üstler aynısı tabanlar ne yapıyorduk? Bölüyorduk. 9 üzeri 5 demek. Sonra şıklara bakıyoruz. Aa, 9 üzeri 5 yok. O zaman buna yakın 9 üzeri 10 var deyip bunu işaretlemiyoruz. Çünkü neden? Çünkü ÖSYM bazen böyle güzellikler yapabiliyor. 9 ne demek arkadaşlar? 3'ün karesi demek. Onun da 5. kuvveti ne oldu? Üstün üssü 3 üzeri 10 oldu. O yüzden bunu işaretliyoruz. Hemen gidip yan taraftaki komşu işaretlemiyoruz arkadaşlar. Şimdi 8. soruya geldik arkadaşlar. Bu da yine 2,5'tan 2 yıldızlı bir soru olabilir. 1,5'tan 2 aslında bu. Öyle diyelim. A ve B doğal sayılar olmak üzere kök 150 çarpı kök A B eşitliğini sağlayan en küçük A sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyorduk? Biz önce bu kök 150'yi B'den dışarı çıkabilen sayıları bulmamız lazım. Mesela bunu nasıl yapıyorduk? Eğer ışınlı gözlerimiz varsa hemen bunun tam kareyle çarpımı 25 çarpı 6 olduğunu görebiliriz. Diyelim göremedik. Ne yapıyoruz o zaman? 150 asal çarpandan ayırıyoruz. 2'ye böldüm 75. 3'e böldüm 25. 5 çarpı 5 bir daha 5 1. Yani bakın 5'ten 2 tane var. O zaman 5 dışarı çıktı. 2 çarpı 3 içeride kaldı. Yani bu 5 kök 6'ymış. Ben bunu bir tam sayı yapmak için ne yapmam lazım? Şu kök 6 ile çarpmam lazım. Yani A burası kök 6 olması lazım. Ki B bir doğal sayı olsun. O zaman demek ki A'nın alabileceği en küçük değer 6'ymış diyoruz. Geldik 9. soruya. Bu da bir oran orantı sorusu. Bu da 2 ya da 3 yıldız, yani 2,5 yıldız diyebiliriz. Artık denemenin ortalama yıldızını siz hesaplayabilirsiniz. Yıldızları toplayıp 9'a bölün. Aritmetik ortalama. Evet. Şimdi bakalım, diyor ki 5 litre sütten 6,4 kilogram yoğurt meydana geliyormuş. 8 kilogram yoğurttan ise 12 litre ayran yapılabilmekteymiş. Buna göre 72 litre ayran yapmak için kaç litre süte ihtiyaç vardır? Ne yapacağız? Tersten gideceğiz. Şimdi hemen 8 kilogram yoğurttan 12 litre ayran yapılıyorsa 72 litre ayran için ne kadar kilogram yoğurt lazımdır? Ne kadar yoğurt varsa o kadar ayran olacağı için doğru orantı. Yani şöyle yapıyoruz. Yani 8 çarpı 72 çarpıp 12'ye bölüyoruz. O zaman böyle bölersek 6, 6 çarpı 8, 48 oluyor. Demek ki 48 kilogram yoğurt gerekiyormuş. Sonra şimdi hemen şu bilgiyi kullanıyoruz. 5 litre sütten 6,4 kilogram yoğurt oluyorsa 48 kilogram yoğurttan ne kadar süt lazım diyoruz. Yine doğru orantı. O zaman 5 çarpı 48, yani 5 ile 48'i çarpıp ne yapıyoruz? 6,4'e bölüyoruz. Önce 10'la çarpalım, şunu kurtaralım şuradan. Her tarafı 10'la çarparsak 5 çarpı 48 çarpı 10 olur. Bunu da 64 yapalım. Şimdi sadeleştirmemizi daha kolay yaparız. Çünkü virgüllü ve köklü sayılar, virgüllü, köklü ve rasyonel sayılar bizi rahatsız eder. Yani insanoğlu zaten normali sever arkadaşlar. Yani zıttı sevmez. Çıkarma işlemi daha zor yapar. Toplama işlemi daha kolay yapar. İşte efendime söyleyeyim, böyle köklü sayılar, rasyonel sayılar, virgüllü sayılar sevmez. İnsan doğası gereği sevmez. Siz de sevmiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bunu böyle yaparak daha kolay sadeleştirme yapabilirsiniz. O zaman 8'e böldüm bunu. 8. Burayı 8'e böldüm. 6. Sonra demek 16'ya da bölebiliyormuşum aslında. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 3. Sonra bunu 2'ye böldüm 2. Bunu 2'ye böldüm 5. Sonra bir çarpalım. 5 çarpı 5 25. 3 ile çarparsam 75. 75 bölü 2 olmuş oluyor. Bu da 35. 5'i de 2'ye bölsem 2,5, yani 37,5 olmuş oluyor. 37,5 litre süt ile ihtiyacım varmış. Evet, bu birinci denemeyi de bitirdik. Bundan sonraki dersimizde problemler dünyasına giriş yapacağız. Kolay gelsin.